Bir takipçimizin bize güvenerek ta Adanalardan bize gönderdiği alt motorunu elimize aldık. Sökeceğiz, tespitini yapacağız. Motorun yanında tesisatı, göstergesi, karbüratörü, yani elektronik aksamlarını da göndermiş. Bizim için alt motoru olsun, elektrik tesisatı olsun hepsini biz yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta motosikletin şasisine bile gerek yok. Biz bu tesisatı masanın üzerinde bile yapıp çalıştırabiliriz motorla birlikte. İnşallah biz de güzel bir şekilde yapacağız. Kendisine tekrar yola çıkartacağız, teslim edeceğiz. Tabii bu şekilde olmaz. Bu şekilde bu radyatör böyle zarar görür. Önde manifold var mı? Yok. Arkada da yok. Bunlar düzgün bir şekilde kapatılacak, temizlenecek, araları açılacak. Yani bunların arasını açmıyorsanız bu motor ölmeye mahkum, bunu bilmiş olun. Tabii bu konulara daha sonra değineceğiz gene. Bu şekilde olmaz.